Evet, hepinize merhaba tekrardan. Biliyorsunuz Bungie geçtiğimiz jenerasyonda Microsoft'la anlaşma yapmıştı falan, işte Halo'yu çıkardılar falan. Hala tabii ki anlaşmaları var. Şimdi bu jenerasyonda Sony ile de bir anlaşmaları var. Bu anlaşma şu ana kadar resimde görmüş olduğunuz gelmiş geçmiş en pahalı oyun olma yolunda emin adımlarla ilerleyen e, ve yapım maliyeti, bütçesi beş yüz milyon dolara yaklaşan Destiny ile alakalı bir e, sözleşme, bir anlaşma. Peki nedir bu anlaşma? Biliyorsunuz daha önce oyunun alfa versiyonu PlayStation üç ve PlayStation dört e, sahipleri için çıkmıştı. Bunun dışında şimdi beta versiyonu e, yayınlanacak çok yakın bir zaman sonra. Beta versiyonda yine Xbox One ve Xbox üç yüz altmış için e, PlayStation üçten ve PlayStation dörtten bir hafta sonra çıkacak. Yani yedi gün daha önce PlayStation kullanıcıları oyunu oynayabilme şansına kavuşmuş olacaklar. Bununla birlikte dün gelen bir haberle beraber de D L C haberi var tabii ki. Biliyorsunuz indirilebilir içerikler, downloadable content çok önemli. Ee, indirilebilir içerik konusundaysa Sony ile beraber Bungie'nin yapmış olduğu anlaşmaya göre, yanlış duymuyorsunuz, tam bir yıl. Bir yıl boyunca e, oyunun PlayStation e, versiyonları, yani konsol platformlarındaki PlayStation versiyonları, PlayStation üç ve PlayStation dört versiyonlarındaki e, şeyler, içerikler, indirilebilir içerikler e, bir yıl boyunca PlayStation konsollarına özel olacak. E, böyle bir durum var. Biliyorsunuz geçtiğimiz jenerasyonda da e, Rockstar e, G T A'nın eklenti paketlerini yine e, Xbox üç yüz altmış için yapmıştı falan. Bu sefer de Tides Down oldu, döndü olaylar falan. Bakalım şimdi PlayStation adına e, güzel bir gelişme. Eğer iki platforma da iki konsola da daha doğrusu sahipseniz, e, yani hem Xbox One'ınız, Xbox üç yüz altmışınız falan ya da PlayStation üç ve PlayStation dördünüz varsa PlayStation tarafına yönelmenizde fayda var. Bırakın şimdi benim fanlığımı bilmem neyim falan. PlayStation tarafına yönelin. Ee, daha iyi bir oyun deneyimi en azından bir yıl boyunca sizleri bekliyor olacak. Ee, durum bu.